92. sorumuz 1'den 20'ye kadar numaralandırılmış düzgün 20 yüzlü bir zar verilmiştir. Bu havaya atılıyor. Yere değen yüzeyindeki sayıların farklı asal çarpanlarının sayısı inceleniyor. Havaya atıldığında yere değen yüzeyindeki de farklı iki asal çarpanı olan bir sayı olma olasılığı kaçtır? Bir kere tüm durumlar kaç tane? 20 tane. Şimdi bakalım farklı iki asal çarpanı olanlar hangileri? 1, 1'in asal çarpanı yok. 2'nin bir tane var değil mi? 3'ün bir tane. Asal sayıların kaç tane asal çarpanı olur? Tabii ki bir tane. O zaman asallara hiç bakmaya gerek yok. 4, 2 üzeri 2 bir tane. 5'e bakmıyoruz. 6. Evet, 6'da 2 tane farklı asal çarpan var. 7'ye bakmıyoruz. 8, 2 üzeri 3 olmaz. 9 nedir? 3 üzeri 2'dir. 10, 2 çarpı 5, 2 farklı asal çarpanı var. 11 asal bakmıyoruz. 12, 2 üzeri 2 çarpı 3 olduğundan 12'nin de var. 13'e bakmıyoruz. 14 nedir? 2 çarpı 7. Evet, bu da oldu. 15, 3 çarpı 5 olduğundan bu da olur. 16 olmaz. Bir tane var. 17, 17'ye bakmamıza gerek var mı? Yok. Asal sayı. 18 nedir? 2 çarpı 3 üzeri 2'den. Evet, bunda da 2 tane var. 19 asal bakmamıza gerek yok. 20, 2 üzeri 2 çarpı 5'tir. Bunda da 2 tane var. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. O halde 7 bölü 20'dir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.